Ne mutlu o insana ki kötülerin öğüdüyle yürümez, Günahkarların yolunda durmaz, Alaycıların arasında oturmaz. Ancak zevkini Rabbin yasasından alır ve gece gündüz onun üzerinde derin derin düşünür. Böylesi akarsu kıyılarına dikilmiş ağaca benzer. Meyvesini mevsiminde verir. Yaprağı hiç solmaz. Yaptığı her işi başarır. Kötüler böyle değil, rüzgarın savurduğu saman çöpüne benzerler. Bu yüzden yargılanınca aklanamaz. Doğrular topluluğunda yer bulamaz günahkarlar. Çünkü Rab doğruların yolunu gözetir. Kötülerin yolu ise ölüme götürür. Nedir uluslar arasındaki bu kargaşa? Neden boş düzenler kurar bu halklar? Dünyanın kralları saf bağlıyor. Hükümdarlar birleşiyor Rabbe ve meshettiği krala karşı. Koparalım onların kayışlarını diyorlar. Atalım üzerimizden bağlarını. Göklerde oturan Rab gülüyor. Onlarla eğleniyor. Sonra öfkeyle uyarıyor onları. Gazabıyla dehşete düşürüyor ve ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum diyor. Rabbin bildirisini ilan edeceğim. Bana sen benim oğlumsun dedi. Bugün ben sana baba oldum. Dile benden miras olarak sana ulusları, mülk olarak yeryüzünün dört bucağını vereyim. Demir çomakla kıracaksın onları. Çömlek gibi parçalayacaksın. Ey krallar akıllı olun. Ey dünya önderleri ders alın. Rabbe korkuyla hizmet edin. Titreyerek sevinin. Oğlu öpün ki öfkelenmesin. Yoksa izlediğiniz yolda mahvolursunuz. Çünkü öfkesi bir anda alevleniverir. Ne mutlu ona sığınanlara. Amin.